Merhabalar, İğnem Batmaz YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere kısa görseller paylaşacağım arkadaşlar. Başlamadan önce kanalıma abone olup beğeni yapıp zil butonuna basarsanız sevinirim. Beni izleyen arkadaşlarıma çok teşekkürler ediyorum ve görsellerime devam ediyorum. Bu görmüş olduğunuz rengarenk çarkıfelek modeli. Bu da muska şeklinde olan kurdele ile yapılan modelimiz. Bu da çok şık çıtı pıtı bir model. Bu da rengiyle, renk tonlarıyla çok harika bir model. Daha sonra başka bir videomda arkadaşlar hepsinin tek tek fiyat bilgisini belirleyeceğim. Ee, beni takipte kalırsanız sevinirim. Yine bu da çok şık bir model. Çeyizlik, gündelik kullanıma harika bir model. Yine bu da favori modellerden fiyonk modelim. Harika, herkes tarafından çok beğenilen, çok beğeni alan bir modelim. Renk tonlarıyla çok güzel bir model. Yine bu da güzel modellerden bir tanesi.
Evet arkadaşlar, bu da boncuklu güzel bir model. Bugünlük modellerim bu kadardır. Kanalıma abone olup beğeni yapıp zil butonuna basmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.